Enes Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. <clears throat> Bugün Centuries yani e, Müzik Tub'un üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. E, Adı Centuries. Yani değişik bir şarkı. Bayağı bir gür. Daha yeni deneme yaptım. Eve yani nasıl desem annemgil yoktu evde. Bir kapı açma sesi falan geldi. Hepsini kapattım filan. Annem girmiş şey şarj, ıı, kulaklığı almayı unutmuş. İşte şu an ödevim de az biraz. Ee, neyse arkadaşlar. Ee, iyi seyirler. Başladı.
Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me.
Şekil.
Remember me for centuries. Just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries. Remember me for centuries. Mama my teenage dreams. Now it's nothing wrong with me. The kids are all wrong, the stories are wrong. Heavy metal broke my heart. Come on, come on and let me in. Bruises on your thighs like my fingerprints. This is for to match the darkness that you felt. I never meant for you to fix yourself. Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me. Remember me for centuries. Just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries. Remember me for centuries. I can't stop till the whole world knows my name. 'Cause I was only born inside my dreams. Until you die for me, as long as there's a light, my shadow's over you. 'Cause I, I am the opposite of amnesia. And you're a cherry blossom, you're about to bloom. You look so pretty, but you're gone so soon. Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me.
Evet arkadaşlar, e, yani birazdan bitecek şarkı, zaten fazla uzatmak da istemiyorum. E, videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. E, eğer yani beni seviyorsanız yaparsınız bunu. Bundan sonra asıl amacım, asıl yani YouTube'daki asıl amacım diye bir video gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın, kendinize bakın. Bay bay. İyi seyirler, iyi seyirler diyorum. Bak kafa gitti benim.